Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi ilk bölümde birinci geceye geçmiştik. Jumpscare falan yememiştik. O yüzden çok da bir heyecanı yoktu. Ama ikinci gecedeyiz. Belki yeriz. Şimdi başlayabiliriz. Konga'yı dinlemek istemiyorum. Evet. Hayırlı olsun diyelim ve başlayalım. A, O, O, A, O, O, A, O, O. Şimdi bu ikinci gecede buradaki yakışıklılar geliyor muydu bilmiyorum ama bakacağız artık yani. Bunlar hala burada, güzel. Güzel. Sıkıntı yok, problem değil. Evet. Biraz sıkıcıydı, o yüzden geçtim oraları. Evet, geliyorlar. İyi gelsinler, bir şey olmaz. Tamam. Kapıda bakmak için boş boş şey yapıyoruz ya. Vallahi yemin ediyorum. Oh, karizma. Chica'yı bir şeye benzetirseniz ne olur yani bir insana? Yorumlara yazın. Kime daha çok benziyor? Biraz saçma oldu evet ama. Bir şey olmaz. Oh. Okay. Oh. Geliyorlar. Geliyorlar. Ya aslında ben böyle korku oyunlarıyla pek aram yoktu ya. Ama nedense bunu oynuyorum. Bilmiyorum, bana değişik geliyor yani bu. İsterseniz başka oyun videoları da çekebilirim. Böyle farklı. Allah belanı versin. Geliyor. Hani Roblox olur, bir şey olur, bilmiyorum. Freddy yaklaştı yine. Büyük ihtimalle Chica geldi. O yüzden sol tarafa daha çok dikkat ediyorum şu an. Yani sağ tarafta Bonnie geldi geçti. Evet, bir tane daha duydum.
Oh, hello there.
Evet, Freddy babuşu geldi. Hoş geldin ya. Ya Freddy, senle ilk bölümden kalan bir borcumuz vardı. Hatırlıyorsun galiba. Böyle sen gelmiştin bir. O karizmanla bize bir bakmıştın böyle. Hafiften. Biz de demiştik ne oluyor arkadaş? Bir anda geldim böyle ama. Ya hayır, yanlış tarafa baktım. Pardon, bakamadım. Evet, hayırlı olsun. Kırıklar mı geliyor acaba yoksa Bonnie'ler falan? Ya lanet olsun. Gitmiyor ki. Oy. Yalnız var ya, uf. 1 milyon tane şey sesi geldi az önce. Allah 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 Allah. Oo. Saat 5. Çok iyi. Ya arkadaş. Bir bit daha. Yeni mi geçti 5'e, görmüyorum ki. Oraya odaklanamadım şu anda çok. Bu arada anlık Foxy geldi orada Mangle manitasıyla. Oo. Şu an çok konuşamıyorum. Konuşacak bir şey yok çünkü. Ama bilemiyorum yani. Kim geliyor ya? Abi ikide bir ışıklar gidiyor. Tamam. Son bir kez deneyecek galiba birisi ya da deneyemeden bitecek. Bana öyle geliyor çünkü. Evet.
Oo! Yaşasın. Tam geliyordu önümüze. Ya artık burayı oynamak istemiyorum ya. Çok bura hiç güzel değil. Bu niye böyle bir şey var? Sağa sola dönüyor. Bunlar sana bakıyor. Yok arada puppet falan geliyor. Korkmuyorum yok. En az var ya 10 kere bak, 10. 10 kere. Merhaba. Böyle tıklasam acaba bir şey olur mu? Yok. It's me. O benim. The it's diyor ama orada. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Hoşça kalın. Bye bye.